Herkese merhaba. Sabah şimdi yola çıktım. Kemer tarafındaki Beldibi'ne gidiyorum. Merkezden otogar tarafından. yüzde kırk şarjımız var. Aa, ve gideceğim yerde yüzde otuz üç kalacak gözüküyor. yirmi sekiz kilometre var. Hava yirmi derece sıcaklıkta. Şöyle güzel bir güneşli Antalya gününde yolumuza çıkacağız ve bakalım burada Gez'in bahsettiği gibi yüzde otuz üçe düşecek mi yirmi sekiz kilometrede şarjımız. Tüketimlerimiz nasıl olacak hep beraber görelim. Evet, Antalya'dan Kemer tarafındaki Beldibi'ne bir sürüş yaptık. otuz iki kilometre toplamda. Tüketimimiz on iki nokta yedi kilowatt saat oldu. Çok düşük bir tüketim gerçekleştirdi. Çok güzel. yirmi derece sıcaklığımız var. Ve sadece on sekiz derecede fanımız, şöyle göstereyim, bir kademe açık. Gayet güzel bir tüketim oldu. Antalya'da zaten tüketimler hep böyle güzel. Daha önce Opel Corsa'm vardı benim. Onunla da on bir, on buçuk, on bir arası tüketim oluyordu kilowatt saat olarak. Bunda da on iki nokta yedi. yüzde otuz beşe düşmüş bakın. yüzde beşlik tüketim yaptık. yüzde kırkla başlamıştık. Onu söyleyebiliriz. yüzde beş ile otuz iki kilometre gelmişiz. Yani altı kere beş otuz altı kilometreden fazla yapmışız yüzde bir ile. Dolayısıyla altı yüz kilometre menzilin üstüne Antalya'da işte şehir içi sürüş tarzı düşünebilirsiniz. Kemer yolunda yetmiş kilometre sabit hız var. Bir de şehir içinde trafikte de sürüş yaptım. Rejenerasyonda iki kademe açıkken altı yüz kilometrenin üzerine çıkabilmesi mümkün bu sıcaklıklarda diye söyleyebiliriz. Herkese merhaba. Antalya Beldibi tarafından. Şöyle göstereyim. Antalya'ya geri döneceğiz. Hava sıcaklığı burada yirmi beş derece. Bakalım tüketimimiz nasıl olacak. Evet, Antalya Kemer tarafındaki Beldibi'nden otogar tarafına geldim. Bir yirmi sekiz buçuk kilometre ve hava sıcaklığı işte yirmi üç yirmi dört dereceydi. on beş nokta beş tüketimimiz olmuş. Giderken daha az tüketmiştik. on iki nokta yedi gibiydi. Gelirken on beş nokta beş. Demek ki biraz yokuş aşağı inmişiz. Şimdi çıkmışız. Ortalamasını alırsak bir on dört kilowatt saat tüketimimiz var gibi. yüzde otuza düştü. yüzde altı tüketim var. yüzde otuz altı ile başlamıştı. yirmi sekiz buçuk kilometre gelmişiz. İşte yüzde bir ile beş kilometre yaklaşık gelmiş gibi düşünebiliriz. Yani şehir içinde bir beş yüz kilometre bu geliş oldu. Gidişte de altı yüz kilometre gibiydi. O yüzden beş yüz elli ortalamasını alırsak şehir içi tüketim var diyebiliriz. Herkese merhaba. Bugün yine Antalya'dan Kemer tarafındaki Beldibi'ne gidiyoruz. Hava sıcaklığı yirmi derece. Burada ne kadar bir şey gösterecek? on dört nokta sekiz tüketimle başladı. bir nokta dört kilometre geldim bile yüzde otuzla başladık şarja. Ee, ve bakalım yüzde kaç şarjla gidecek. Burada yüzde yirmi üç ile varacağımızı gösteriyor oraya. Bence daha iyi varacağız. yüzde yirmi beşte falan varacağız. Bu şekilde yolumuza çıkalım ve devam edelim.
Antalya Otogar tarafından Kemer yoluna döndük. Yani otogardan aşağı inip biraz Konyaaltı'na doğru, oradan da Kemer'e doğru döndük. Ve bu yolda yedi nokta bir kilometre gitmişiz. Bakın sekiz nokta üç kilowatt saate düştü. Antalya'da bu araba çok az tüketiyor. Birazcık bu yol hafif aşağı doğru eğimli ama hissetmiyorsunuz onu aslında. Ama yine de az tüketiyor. Rejenerasyonu da açtığınızda özellikle havada yirmi iki derece. Bu sıcaklıklar da zaten en bataryanın güzel çalıştığı sıcaklıklar diye söyleyebiliriz. Verimli çalıştığı. Bu şekilde yolumuza devam ediyoruz. Ve hakikaten Antalya'da elektrikli araçları kullanmak zevkli çünkü az tüketiyorlar. O da insanın hoşuna gidiyor. Bakın hala yüzde otuzdayım. Şarjım bitmedi. yedi kilometre yaptım. yüzde otuzda başlamıştım zaten. Ve şimdi de yüzde otuzla devam ediyoruz. Bakalım vardığımızda kaç gösterecek. Bu tahminini değiştirdi Gez uygulaması. yüzde yirmi dört yaptı. yirmi üç kilometremiz var hala. Trafik biraz yoğun olduğu için böyle beklemek zorundayım. Yanımdakiler gidiyor gerçi. Sağa girsem iyi olacak. Bu şekilde yolumuza devam ediyoruz. Evet, Beldibi'ne geldik şimdi. Ve tüketimimize bakarsak on bir nokta dokuz kilowatt saat tüketmişiz. Yaklaşık otuz kilometre yol yaptık. yüzde yirmi altı ile geldik. yüzde otuzla çıkmıştık. yüzde dörtlük tüketim. Dediğim gibi yedi kilometre gitmişiz. yedi buçuk kilometre gibi hatta. yüzde bir ile yedi yüz elli kilometre menzile denk gelir bu. Bu tür bir yolda gidersek. yüzde yirmi dört tahmin veriyordu bizim şey Gez uygulaması ve biz yüzde yirmi altı ile geldik. Güzel, yakın bir tahmin. Ama daha iyi geldik, onu söylemek mümkün. Gidişte biraz daha fazla tüketiyor. yüzde altı. Yani gelişte yüzde dört, gidişte yüzde altı tüketiyor. Dün öyle gördüm. Bugün, bugün gidişte ne kadar olacak göreceğiz. Şimdi yüzde yirmi altıdayız. Dün de yüzde kırkla çıkıp yüzde otuz altı ile gelmiştik. Sonra eve gittiğimizde yüzde otuz kalmıştı. Şimdi yüzde otuzla çıktık. yüzde yirmi altı ile geldik. Eve gidince de yüzde yirmi kalacak mı? Onu göreceğiz. Tüketimlerimiz bu şekilde. Herkese merhaba tekrardan. Şimdi yüzde yirmi altı şarjımızla Kemer tarafındaki Beldibi'nden Antalya'ya doğru yola çıkacağız. Hava sıcaklığımız yirmi iki derece ve bakalım ne kadar tüketim yapacağız. Büyük ihtimal dünkü gibi yüzde altılık bir şarjla gideceğim. yüzde yirmi kalacak diye düşünüyorum. Yola çıkıp bakalım. Evet, yolculuğumuzu neredeyse tamamladık ve gördüğünüz gibi bu sefer yüzde yirmi iki şarjla geldik. yirmi dokuz buçuk kilometre, otuz kilometre diyelim. otuz kilometre on dört nokta üç kilowatt saat tükettik. Giderken bu on iki civarlarındaydı. Şimdi on dört nokta üç. Yani ortalama on üç gibi tüketimi var Antalya'da. yüzde yirmi bekliyordum ben. yüzde yirmi iki ile geldim. yüzde yirmi altı ile çıkmıştım. Yine yüzde dört tükettim aslında. Daha fazla tüketmedim. Onu da söylemek lazım. Yani dünkü gelişime göre daha az tükettim. Trafik yoktu. Daha böyle zorlayıcı bir yol olmadı aslında. Daha sakin geldim. Ondan herhalde daha az tükettim. Belki.
Yani gidiş geliş bu sefer yüzde sekiz. Dün aynı yolu yüzde onla gidip gelmiştim. Şimdi yüzde sekizle gidip geldim. Bu şekilde tüketimler değişebiliyor trafiğin durumuna göre de. Evet, şimdi yolculuğumuzu tamamladık ve on dört nokta sekiz tüketimimiz var. otuz nokta altı kilometrede. Ee, gayet güzel bir tüketim. yüzde yirmi bir ile geldik. Normalde yüzde on tüketim bekliyordum. yüzde otuzdan yüzde yirmiye. yüzde dokuz tüketimle geldim bu sefer. Bir ön-, dünkü şeyde yüzde on gelmiştim. Bunda biraz daha az tüketimle geldim. Trafik biraz daha azdı, ondan olabilir. Bu şekilde tamamlamış olduk. Herkese merhaba. Bugün yüzde yirmi şarjımızla başladı araç. yüzde yirmi bir de dün. yüzde bir düşmüş, belki aküyü falan şarj etmiştir diye düşünüyorum ama. Dün bir de arabayı park ederken gerçi biraz manevra yaptım. Belki o bitirdi. on dokuz derece sıcaklık var. Bugün biraz daha serin bir hava. Bakalım tüketimimiz nasıl olacak? Aynı yolu kat edeceğiz. Antalya otogar tarafından Beldibi tarafına gideceğiz. Kemer'deki bir otuz kilometre yolumuz var. Evet, bugün inanılmaz bir trafik var. Hiç ilerlemiyor. on nokta iki tüketimdeyiz. Düşük tüketim var Antalya'da yine ama trafikten gidemiyoruz yani. Sabah sekiz kırk üç oldu saat. sekiz on beş gibi çıkmıştım. Gez uygulamasına update gelmiş, güncelleme gelmiş ve güncelleme yüklenip Gez geri açılana kadar zaten bu saate geldim ben de. Evet, şurada hız göstergesini gösteriyor. Yani ne kadar hız limiti olduğunu. Bu yeni gelmiş galiba, ben öyle anladım. Onun dışında şu kırmızı biraz daha kırmızı gibi geldi bana. Şöyle uzaklaştırırsak. Bu arada birkaç kez çöktü. Yeni kurulduğu için herhalde, emin değilim. Güncelleme. Evet, yine çöktü bak. Kendi kendine çöküyor. Güncelleme geldiğinden beri. Kaldıramıyor herhalde sistem. Ama direkt haritayla beraber başlıyor açınca. Kendi açılıyor yani. Biraz da uzun sürüyor. Yol, yol kayıtlı açılıyor. Yani gösterecek yine yolu bize. Hı. Tam da uzaklaştığım şekilde gösteriyor gördüğünüz gibi. Bunu yeniden ortala diyelim. Başka bir değişim oldu mu emin değilim aslında, bakmak lazım. Belki benim söylediklerimde değişiklik değildir ama öyle gözüme çarptı diyelim. Sadece çökmeler artmış. Yazılımda şu anlık o gözüküyor. yüzde on dört ile varacağımı gözü-, gösteriyor. Hala yüzde yirmideyim bakın. Aa, yedi kilometre gittim. Bakalım yüzde on dört ile mi varacağız yoksa daha yukarıda mı? yüzde on altı ile varıyorum genelde ama onu göreceğiz.
Yine bir kırmızı ışıkta bekliyoruz. Sabah trafiği burada inanılmazdı. Şu yola çıktıktan sonra rahatlayacağız da. Kemer'e doğru giderken dağları da görüyorsunuz orada. Ama onun öncesi sabah trafiği inanılmazdı yani. Bir türlü ilerleyemedik. yüzde on dokuza düştü. sekiz kilometre yaptık. yüzde on dokuza daha gidecektir. Evet, bu ışık hızlı yandı, güzel. Gidiyoruz. Evet, yine geldik Beldibi'ne. Şöyle dağları da gösterelim. Tüketimimiz on iki nokta bir oldu. Bir saatte geldik yine. otuz kilometre yaptık. yüzde on altı kaldı. Yine yüzde dört ile geldik. Hava biraz serin de bugün. on dokuz derece civarı. Diğer günlere göre. Ama yine de e, aynı şeyde geldik şarjda diyelim. otuz kilometre yüzde dört ile yedi kere dört yirmi sekiz yapsa işte yedi nokta beş falan herhalde. yedi yüz elli kilometreye denk geliyor toplam şeyde. Güncelleme geldiğini söylemiştim Gez'e ama sürekli çöktü yol boyunca bu. Yani neden çöküyor anlamadım. Şuradaki hız hep dikkatimi çekiyor. Demek ki herhalde yeni bu diye düşünüyorum. Onu söylemiştim daha önce. Ama sürekli çökmesi kötü. Yolda bakmak istediğimde bazen bir anda gidiyor. Yani bilmediğiniz bir yolda gidiyorsanız sıkıntılı. Umarım o düzelir. Göreceğiz nasıl olacak. Evet, bu şekilde tüketimimizi yapmış olduk. Geri dönüşte de şimdi yine çöktü mesela. Çökünce de yani böyle tekrar başlıyor ve bekliyorsunuz. Uzun, uzun da sürüyor yani. Yaklaşık bir dakika falan açılmasını bekliyorsunuz bu şekilde. Hala açılmadı bakın. Hala bekliyoruz. Yani arabayı tekrar başlatırsam belki düzelir mi diye düşünüyorum. Hiç başlatmadım çünkü yolda giderken güncellemeyi yaptım ve e, haritaya girdim. Sürekli çöktü bu şekilde. Onu göreceğiz. So, e, akşama doğru buradan çıkacağım. O zaman tekrar inceleriz nasıl olacak. Evet, şimdi kırmızı ışıktayız. Sağa döneceğiz. E, toplamda geldiğimiz şeyi burada göstermek istiyordum ama şu an sağ tarafa uyarı verdiği için bunu iptal edemiyorum, gösteremiyorum. E, varış yerime de geldim neredeyse. Yani özellikle bu haritadaki güncellemeler hoş olmuş. elli burada gösteriyor. Bir de yol üstündeki radarları sarı ile gösteriyor. Özellikle E D S'leri. E, o güzel bir özellik olmuş. Şarjım da bayağı bitti şu anda. Heh, şimdi düzeldi. yirmi bir kilowatt saat mi tüketmişiz? Yok, bu değil. Şarjdan itibaren değil, güncel sürüşe bakmamız lazım. Beldibi'nden buraya elli altı nokta iki kilometre geldik. yüzde on altı ile çıkmıştık. yüzde yedi de buradayız. Yani yüzde dokuzluk bir tüketim var. Ee, bayağı güzel. yüzde dokuz ile elli altı kilometre işte beş olsa dokuz kere beş kırk beş, altı olsa elli dört. Yani altı yüz kilometrenin üstünde bir menzil şu an bu sürüşte sunuyor. Antalya içerisinde. Yani özellikle Beldibi'nden havaalanına, Lara tarafında, Aksu tarafında ya da havaalanına uzun bir yol yaptık. Şimdi oradan biraz da geri dönüyoruz. Bayağı güzel bir tüketim var diyebiliriz. Bir saattir de yoldayız gördüğünüz gibi ve şehir içindeki tüketim bayağı iyi dediğim gibi. yüzde yedi kaldı. İşte yüzde altı ile varmış olacağım. Bir iki üç kilometrem kaldı.
Sonrasında da hatta şeye de bakalım. Şarjdan itibaren. Bu şarjdan itibaren aslında benim Antalya'ya gelirken Afyon sonrası ettiğim şarjdan sonra yüzde kaçla başlamıştım orada ya? Yüzde seksen beş gibi falan bir şeydi. Yani hatırladığım kadarıyla yüzde seksen altı ile başlamıştım. Evet. Bakın yüzde seksen altıdan yüzde yediye yüzde seksenlik bir tüketim var. dört yüz elli kilometre yapmışım. Mükemmel bir şey aslında. Uzun yol ve şehir içi karışık diyebiliriz. on beş nokta iki tüketimimiz var. yüzde seksen şarjla dört yüz elli kilometre. Bir yüz kilometre daha yapar. yüzde yirmi ile diye düşünsek beş yüz elli kilometre falan bir menzil sunuyor şu anda bize. Afyon'dan Antalya geliş ve Antalya içinde sürüş diye düşünebilirsiniz bunu. Bayağı güzel bir menzil olduğunu söylemek mümkün. Bizim tüm seyahat olan altı bin altı yüz kilometrelik yolda da yirmi bir kilowatt saate düşürdü bunu. Kış tüketim yirmi üç yirmi dörttü. Şimdi yirmi bire kadar düşürmüş. Evet, yolcumuz. Evet, şimdi biraz daha yol geldik. Kırmızı ışıkta tekrar çekmek istedim. elli yedi kilometre yolumuz geldik. yüzde altıya düştü. yüzde on altı ile başlamıştık. yüzde onluk şeyi beş, beş, elli yedi kilometreye geldik. yüzde bir ile beş nokta yedi gibi düşünebilirsiniz. Burada bir de işte Gez uygulamasına bakarsak burada şarj istasyonları bulma falan var. Bakın rota üzerinde, hedefte, yakında. Yakındaya tıklayıp tüm şarj istasyonlarını görebilirsiniz. Buradan istediğinizi seçip girebilirsiniz. Artık bunlar kolaylaştı. Gayet güzel olmuş bu da. Otoparkları seçebiliyorsunuz buradan. Kapattığımızda da bize tahmini veriyor. yüzde yedi veriyor burada. Ama benim zaten yüzde altıya düştü. Onu niye güncellememiş anlamadım. Birazdan günceller belki. yedi yüz metre sonra varacağım zaten. Şuradan gidip. Galiba şu mu şarjlar? Evet, şuna tıkladığımızda şarjları da gösteriyor. Yakındaki şarjlar da şu olabilir. Bakalım ne yapacak şuna tıklayınca. Heh. Şuna tıkladığımızda bu geliyormuş şarj istasyonları. Yakındakileri şöyle size gösteriyor. Buradan niye zoom yapmadı bilmiyorum ama zoom yapalım. Bu şekilde görebilirsiniz bakın. Charge Plus, Charge, Charge Plus, Volt Ranzes, Minco. Bayağı şarj markasını gösteriyor burada bize. Buralara gidip şarj yapabilirsiniz. Şimdi benim de şarjım az kaldığı için etraftakilere bakmam için avantajlı oldu aslında. yüzde altı şarjım kaldı. Ama bunu da hani yer, gideceğim yere gideceğim. Sonra gerekirse şarjımı yapacağım. Tüketim dediğim gibi gayet güzel. on dört kilowatt saat şu anda. Antalya'da daha düşük bir tüketim oluyor. Bu sıcaklıklar yirmi dört derece sıcaklıkta vesaire. Güzel tüketimler elde ediyoruz. Herkese merhaba. Artık şarjımız yüzde dört kaldı. Ve şarjdan itibaren biz dört yüz altmış dokuz kilometre yapmışız. on beş nokta iki kilowatt saat tüketimimiz olmuş. yüzde seksen altıdan yüzde dörde, yüzde seksen ikilik sürüşle dört yüz yetmiş kilometre yapmışız gördüğünüz gibi. Bir yüzde on sekiz daha sürsek beş yüz yetmişlere falan çıkacak herhalde. Bu Antalya'daki sürüşler bayağı güzel menziller, onu söylemek mümkün. Şimdi de mesela iki kilometrelik yol geldim dokuz nokta sekiz ile. Toplam seyahatim de altı bin yedi yüz kilometre oldu ve yirmi bir tüketmişim. Kışın tüketimi de dahil buna. Ama yazın çok düştü. on beş şu anda mesela şarjdan itibarenki tüketim. Bunda uzun yol da var. Afyon'dan Antalya'ya geliş. Antalya'da sürüş kısmı var. Bayağı güzel bir tüketim oldu diyebiliriz.